Merhaba arkadaş. Bugün e, yeni içerik olarak bir tane tomruk destesi buldum. Bu Mortal Hog diye. Bununla bir maç atacağız. Evet arkadaşlar, desteği hazırladım. üç nokta birlik. Şimdi maç atacağız. Evet. Tank Ho diye büyülü okçusu olan bir adamla karşılaştık. Şimdi ben bir e, ne yapayım? Hı, madenci. Hemen bir goblin ordusu atmaya karar verdim. Cadısı için bir çarpma diyecekken hmm. Şu defansif bir havan mı koysam? Hop. Tamam. Şimdi domuz binicisiyle baskı zamanı. Arkadaşlar biliyorum kötü oynamış olabilirim. Ama ne yapalım? Mesela adam böyle bir gay değil en azından. Aha. Bir de adam balıkçısı da varmış. Yuh. Eh yuh. Yuh yuh yuh. İşte bu saçma bir hamle. Şimdi ise böyle bir şey. Hı. Hiçbir saldırı kartımız yok. Şimdi ne yapabiliriz? Düşünelim. Ee, bence bir çarpmamı çıkarayım ilk önce. Oo. Çarpmamı çıkardığı gibi adamı cadı atmasın. Bu bizi zorlayacak bir rakip. E yani yuh. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, maçı kaybettikten sonra geri dönüyorum. Şimdi bir daha bir maç atacağım. İki maç olacak artık. Niye? Videosu sonrasında. Tamam, hadi bakalım. Hmm, ne yapabiliriz? Ya ciddi misin? Hmm. Bir Hog Rider baskısı zamanı.
Hı hı. Adamın aynası var. İksirini harcadı desem. Boş boşuna bekletelim. Aa, yaptı gibi. Şimdi havanla bir baskı zamanı. Biz de yarısı var bu arada. Yarısı verse yarısı. Hmm. Öylesine attım. Şimdi bir Hog Rider ata. Oha. Defansif havan. Bir yarası var. Ama adamın seviyesi düşüktü ve yarasıyla Pekka'yı kesti. Boş boşuna bir çarpma ve Hog Rider atar çünkü adamın iksiri yok. O varmış. Ama feci varmış. Hadi Hog Rider. Tamam. Şimdi bu destenin amacı savun. Hog Rider'la vur. Savun Hog Rider. Öylesine bir tomruğumu atacağım. Havan ile Hog Rider'la vur. Amacı bu destenin aslında. Bir havan vuracağız, bir de Hog Rider'la. Havan kuleye kilitlendi mi? Oo, biz geberdik. Şimdi atabileceğimiz her şey aklındayız. Arkadaşlar biz ayvayı yedik. Ah. Tamam. Şimdi domuz binicisi baskısı. Oha. Ya yuh. Minyonlar sürüsü. Oo, çarpmayı keşke yapmasaydım. Hog Rider. Boşuna kullandı iksirini. E oha yani bunu da. O iyi. İki tane tomruğa düşüyor. Sadece savunmam gerekiyor.
Oo, biz boku yedik, biz boku yedik. Oha! Adam G'likte sınır açmış. Arkadaşlar biz boku yedik. Oba, biz boku yedik, biz boku yedik. Biz boku yedik. Önce bir tane daha Hog Rider. Acil. Ve boku yedik. Gittiğimiz. Ama en azından bir şey kanıtlamış olduk arkadaşlar. L R en güçlü karakter.